Değerli takipçilerim, herkeslere günaydın, gününüz aydın olsun, hayırlı sabahlarınız olsun. Ben mutfağa girdim arkadaşlar. Ee, şöyle bulaşıklar falan var, onları falan yıkayayım dedim değerli takipçilerim. Sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız, bizler de soracak olursanız çok şükür biz iyiyiz arkadaşlarım. Değerli takipçilerim, bizim şöyle bir lavabo da yani çöp çöp her şey lavabonun yüzünde kalsın diye böyle bir şeyimiz var. Bunu ben böyle batıracağım. Şöyle. Bunu basacağım arkadaşlar. Suyumuzu açacağım. Bugün leğensiz falan bulaşık yıkayacağım. Böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bazen arada yaparım. Bir de sizlere göstereyim diye değerli takipçilerim. Böyle. Deterjanımıza sıktık. Bir de sıcak su getireyim sobanın üstünde. Sularımız biliyorsunuz çok soğuk. Çok soğuk olduğu için sıcacık suyla yıkayacağım arkadaşlar. Bunu ben tekrardan sobamızın üstüne koyayım. Şimdi bulaşıklarımızı yıkamaya başlayalım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Evlerinizin işini, bulaşıklarınızı falan yıkadınız mı arkadaşlar? Şimdi Serpil bacınız. Bu da nasıl sıcak olmuş. Bulaşıkları yıkamaya başlasın. Sobada oldu mu ya? Bak ne güzel. Ee, suların falan ısınıyor. Bulaşıkların suyu olsun, yemek suyu olsun, yemeklerin pişmi, pişmesi olsun. Her şey oluyor arkadaşlar. Ne güzel. Şimdi kettle çalıştıracağım. Sobamız olduğu için kettle çalıştırmadım. Sıcacık çaydanlığı aldık, döktük. Biraz da soğuk su ilave ettik. Şimdi ben bulaşıklarımı yıkayayım arkadaşlarım. Hepinizden Allah razı olsun. Çok güzel güzel yorumlarınızı aldım. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Bu videom cumartesi günü çekiliyor. Yani bugün çekiliyor arkadaşlar. Ve dünkü videom var. Biraz o olur, biraz bu olur. İçine ilave ederiz.
Dünkü videoyla bugünkü video karışık. Zaten ben hep karışık atıyorum arkadaşlar. Bazen video bulamadığım zamanlar ertesi gün çekiyorum, ilave ediyorum ve paylaşıyorum arkadaşlarım. Çaydanlığımızı da yıkayalım. Muğla'dayken nasıl alıştıydık arkadaşlar? E, makineye koy koy veriyorduk da buraya gelele maalesef makineye koyamıyoruz. Çünkü benim Muğla'daki bulaşık makinem Muğla'da kaldı. Oradan birisine verdik. Getiremedik arkadaşlar oradaki eşyalarımızı. Bulaşık makinesi olsun, çamaşır makinesi olsun, buzdolabı olsun, biz onları hiç getirmedik. Biz hepsini buradan yeniden aldık. Böyle arkadaşlarım. Ne yapalım? Sağlık olsun. Buradan tekrardan yeniden alırız. Ne öğrenelim? Böyle işimi kızıkken bulaşık yıkamadık elimizde. Bize anamız sanki bulaşık makinesiyle ne doğurttu. Ne öğrenelim? Olsun. Bazen de böyle olacak. Benim en önemli olan bir şey vardı. Balkonumuzu kapatmaktı. Balkonumuzu da kapattık. Benim en ihtiyacım oydu şimdilik. Şimdi benim e, yazın Allah nasip ederse değerli takipçilerimiz, bulaşık makinesini yazın alacağım. Kışın böyle elimde yıkayacağım. Yazın da Allah nasip ederse alırız. Arkadaşlar bu ara ben videomu kendim çekiyorum. Ee, Züleyha'm yok. Utku'yla beraber Gülağaca gittiler değerli takipçilerim. Utku da yok, Züleyha da yok. Ben de onlar gelesiye kadar dedim bir bulaşığımızı yıkayayım arkadaşlarım. Züleyha bugün sınavı var. Sınavına girdi. İnşallah güzel geçmiştir kuzumun sınavı da. Böyle arkadaşlarım. Yani bugün demek istediğim, bugün ben kendi videomu kendim çekiyorum. Cumartesi günü işte sınava gitti. Böyle arkadaşlar. Şimdi şuraya koyayım, bunu sonra yıkayayım. Onlar da biraz sonra gelirler. Annem minibüs bekliyoruz diyordu. Tamam kızım dedim.
Ben de onlar gelene kadar tekrardan bir böyle şey hazırlayacağım arkadaşlar. Pratik. Bugün öğlen yemeğine yemek yemeyeceğim. Kahvaltı türü hazırlayacağım değerli takipçilerim. Onlar gelesiye kadar zaten ezan okunur herhalde. Hı. Sizler iyisinizdir inşallah, sağlığınız, sıhhatiniz arkadaşlarım. Tekrardan sağ olun, biriniz bin olsun, Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ben geliyorum arkadaşlarım, benim telefonum çalıyor, Züleyha arıyor. Arkadaşlar e, az önce telefonum çaldı. Kapatmak zorunda kaldım değerli takipçilerimiz. E, Züleyha aradı. Anne dedi, alınacak bir şey var mı dedi. Biz dedi geldik dedi. Babamın istasyonundayız. Babam istasyonda çalışıyor. Oradayız dedi. Ben de dedim e, babana ben söyledim. Babam söylesin size alınacakları dedim artık. Ekmek falan alınacak mı dedi. Alınacak dedim. Alın gelin gelirken dedim arkadaşlar. Böyle yani kızım aradığı için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Böyle arkadaşlarım. Biz kaldığımız yerden tekrardan devam edelim. Umarım sıkmıyorum sizlere. Sıkılmadan izliyorsunuzdur inşallah değerli takipçilerimiz. Arkadaşlar e, ben önce bu şeye başlamadan önce, bulaşığa başlamadan önce ben böyle bulaşığın kaba şeylerini aldım, bulaşıklarını aldım. Tekrardan yıkamaya başladım arkadaşlar. Şu an suyumuzun içinde hiçbir tane büyük bir parça falan yok. Bulaşık parçası falan yok değerli takipçilerim. Yani tıkanmaz, bir şey yok, gitmez. Yani tıkanacak olsa zaten yıkamam burada. Öncelikle zaten şey yaptım. Onun adı. E, bulaşığını aldım ben arkadaşlarım. <coughs> Böyle sevgili takipçilerimiz. Heh. Bulaşığımızı, şeyimizi de yıkayalım. Bezimizi. Şimdi gelirler benim yavrularım. Şimdi arkadaşlarım tekrar açabiliriz şeyimizi. Gitsin bulaşık suyumuz. Hı. Geliyorum ben arkadaşlar.
Açalım biz tekrardan şeyimizi. Heh, gördüğünüz gibi aldım ben bu demirimizi. Şuraya koyayım tekrardan. Şu lavabomuzu da güzelce köpüklü suyla yıkayayım. Hı. Hem lavabomuz tertemiz yıkanmış oluyor. Böyle olunca arkadaşlar mis gibi oldu, bak gördünüz mü? Ne alalım? Şuraya döşeyeceğim için burayı bir tertemiz silelim değerli takipçilerim. Çünkü burada döşeyeceğim ben bulaşıklarımızı, duruladıklarımızı. Hı. Şimdi siliyor arkadaşlar. Sinek girdi mi? Maşallah sinek hallediyor. Bak yine bir tane diye dolanıyor. Sinek hemen simsiyah leke bırakıyor. Sinir oluyorum ya bu sinek şeylerine, pisliklerine. Sinek lekeleri arkadaşlar. Ben sevmiyorum işte öyle. Heh. Dura dursun şurada. Köpükler falan gitsin. Tekrardan durulamaya geçecek arkadaşlar. Böyle yapacağım, durulayacağım. Ay, ay kırıyordum kapağı. Öf. Ay ödüm ağzıma geldi. Neyse arkadaşlar. Leğenimizi dolduralım. Çok fazla su israf etmeyelim. Bu böyle olunca çok su gider. Şimdi buradan biraz biraz köpüğünü alalım. Hı.
Su israfına hayır diyoruz. Her şeyi azar azar. Gördünüz mü arkadaşlar? Serpil bacınız su israfını bu kadar fazla yapmaz. Bardakları bile azıcık suyla duruladım. Tekrardan leğende durulayacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tekrardan işimize koyulalım. Ben Züleyha ile öğlen sonu gelirler sanıyordum ama erken geldiler. Babasının yanındalar şu an. Biraz sonra gelirler arkadaşlarım. Değerli takipçilerim, e, bu sular olmasa, elektrik olmasa ne yapacağız ki? Çok merak ediyorum gerçekten. Allah'tan elektriğimiz var, suyumuz var da işimizi rahatça hallediyoruz. Ay köpük de döküldü. Gözü yerde değerli takipçilerim, gözü yerde. Nasıl itsem de ıslatsam halıyı diye düşünüyor bu sakarlım. Hı. Bugün sakallığım üstümde herhalde arkadaşlar. Maşallah bayağı bir kaza yaptık mutfakta.
Kızım gelmeden bulaşığımı da yıkadım. Gördünüz mü arkadaşlar? Köpek de havlıyor. Herhalde geliyordu. Heh. Şurayı da silelim arkadaşlar. Heh. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz değerli takipçilerim? Çocuklarım da geldiğine göre kendimize bir şöyle bir güzelce kahvaltı türü hazırlayacağım. Öğlen yemeği yaklaşıp geliyor arkadaşlar. Ee, sorarsanız bugün ben kahvaltımı bilene canım istemedi. Can, hiç canım istemediği için yapmadım. Ee, dedim ben kendi kendime, madem öyle dedim, dedim ben yapmadıysam dedim kahvaltıyı dedim. Öğlenleyin dedim, böyle çocuklarım da gelir, geldi mi dedim. Hep beraber dedim yaparız dedim arkadaşlar. Bugün nedense hiç canım istemedi kahvaltıyı. Öğlen oldu, daha kahvaltı yapmadım. De çaydanlığımızı durulayalım. Neredeyse çaydanlığı unutuyordum, gördünüz mü? Koyacağım, gerek yok. Benim kapımız çaldı, hemen geliyor. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bak burada kim var? Görüyor musunuz? <laughs> Bıraktık geziyor. Biz böyle bağlamadık hiç durmadan değil mi takipçilerim? Bazen ayakları açılsın diye koşsun, oynasın diye çözeriz. Hı, daha eşim belli. Nereye, nereye gittiler? Gel çık çık çık.
Ben de tozun içinde nasıl da otururum. Toz bana doğru gel. Gök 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 gök. Küçük küçük küçük. Gel gel küçük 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 küçük. Gel pali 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 pali. Gel aşağı yukarıya kadar billersin. Geri kalanı zaten taş. Arkadaşlar geçen sene e, şu şeyin pırasanın olduğu yerden ağrıydı bahçemiz. Şimdi şu tarafa doğru uzattık biraz. Büyüttük yani. Gel küçük küçük küçük. Nasıl durutma yeri yok mu seninkinde? Ben bu telefonumu hiç beceremedim. Durutma yeri, abu şuna bak hele. Burada kim var? Pali var, pali pali değil mi? Şşt. Gel küçük küçük küçük. Arkadaşlar benimle oynayacak bakın hele. Gel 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 küçük küçük küçük. Gel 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 gel. Gel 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 küçük küçük. Küçük küçük küçük. Abu abu abu. Kameraya çektiğimi de biliyor. Şşt. Gel gel pap gel. Gel palim. Gel gel gel. Hı. Heh, deşin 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 ha. Serin yeri buldu, oynayacak. Arkadaşlar bunlar var ya e, çok fazla sıcak yeri sevmiyor. Serinliği seviyor. Benim anladığım kadarıyla. Nerede serin yer var orada yatıyor. Bak mesela evciği var. Evciğinde yatmaz. Böyle kazmış kazmış çukurlaştırmış. İçine girip orada yatıyor. Nasıl da koşar bak. Heh, yorulmadın mı? He? Kapımı açtım geldim arkadaşlar. Züleyha ile Utku geldi değerli takipçilerim. Bugünlük de böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Analı kızlı kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, inşallah beğenirsiniz. Evimizdeki olanı atıyorum arkadaşlar. Elimden gelen budur. Vallahi yapacak bir şey yok değerli takipçilerim. Evimde ne yapıyorsam, ne ediyorsam az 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 olsun. Siz değerli takipçilerimi düşünerekten paylaşım yapmaya çalışıyorum arkadaşlarım. Ee, beni merak eden arkadaşlarım olduğu için o yüzden böyle kısa da olsa e, şey, video çekip paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Züleyha'dan sordum, sınavım iyi gitti dedi. İyi geçmiş yani sınavı. Böyle arkadaşlarım daha yeni geldiler işte. Ben, ben de bir sonlandırayım dedim. Züleyha gelmek istiyor musun?
Dur, Züleyha geliyor arkadaşlar. Size bir de o bir şeyler söylesin. Biz videomuzu Züleyha ile beraber kapatalım. Gel kızım arkadaş.
Kafamın yeni kaçtıydım valla.
Arkadaşlara bir selam ver. Şuraya gel, ben bul ben bulaşıkları falan yıkadım, geç.
Ay yudum kopardı. Şu an kafam hiç müsait değildi.
Heh. Olsun.
Sınava gittim geldim. Gittim, giderken tabi burada sınava gitmesi de mesele, dondum. Durakta bir saat bekledik sabah. Ben erken çıktım, dolmuş falan gelmiş bugün hafta sonu diye. Dediğim gibi de oldu. Gelmedi dolmuş. Sınava son anda yetiştim.
Şuna doğru gel, kafan şey diyor biraz. Yukarıda kalıyor. Heh.
Son anda yetiştim sınava. Edebiyatım iyi geçti. Zaten hepsi bugün sözeldi. Sadece matematiği yapamadım. Matematikte de zaten benim yapamadığım tek ders olabilir matematik. Matematikte zorlandım. Yarın da yine sözel üzerine, matematiğim yok. Yarın full sözel pazar günü. Yarın daha kolay geçer. Bugün biraz kafamı zorladı matematik. Matematikte biraz.
Biraz matematiği iyi değil arkadaşlar.
<laughs> Ama edebiyatım çok iyi.
Bakalım nasıl.
Edebiyatımdan fullediğimi düşünüyorum. Edebiyatım çok güzel yani. Ben edebiyatı, sözeli sayısaldan çok seviyorum. Ne eşit ağırlık ne sayısal. Ben sözelciyim. Sayısalda matematik falan yapamıyorum ben.
Böyle sonlandıralım o zaman. Yani bir selam vereyim dedi. O yüzden selamını verdi. Nasıl geçtiğini anlattı. O zaman biz ne diyelim? Hoşça kalın, dostça kalın. Analı kızlı kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka videolarımızda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlarım. Videolarımı da izlerken reklamlarımızı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Bir sürü bir sürü yorumlar için çok çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.